Merhaba sevgili anne adayları, gebeliğinizin 16. haftasına geldiniz. Geçen hafta bebeğinizin pozisyonu buna uygun ise büyük ihtimalle bebeğinizin cinsiyetini öğrendiniz ya da kesin olarak bu hafta öğreneceksiniz. Yine tabii ki pozisyona bağlı bu. Bebeğiniz eğer izin verirse görebileceksiniz. Eğer öğrenemezseniz de hayal kırıklığı yaşamayın, bir sonraki hafta öğrenirsiniz. Aslında bebeğinizin cinsiyeti ilk döllenmeden itibaren bellidir. Ama doktorların bunu görebilmesi için ultrasonda genital bölgesinde dış genital organlarını görmeleri gerekiyor. Dış genital organlar da 14. haftadan sonra tamamlandığı için aslında bebeğinizin cinsiyeti yeni yeni görülebilecek duruma geldi. Bu hafta bebeğiniz yaklaşık 100 gram ağırlığında. Artık ayak tırnakları da oluşmaya başladı. Vücudunu önceye nazaran biraz daha dik tutabiliyor. Biliyorsunuz gebeliğin başında kıvrımlı bir yapıdaydı. Artık biraz daha dikleşti. Bebeğinizin gözleri iyice başın ön tarafına, kulakları da olması gereken yere geldi artık. Mucizevi bir şekilde kasları, sinir sistemi ve kemikleri gelişimine devam ediyor. Sertleşen kemikleri rahat bir doğum yapabilmeniz için doğumunuza kadar esnek bir yapıda olacak. Eğer ilk gebeliğiniz değilse büyük ihtimalle bebeğinizin hareketlerini bu haftalarda yavaş yavaş hissetmeye başlayabilirsiniz. Göbeğinizde bir dalgalanma, gaz baloncuğu gibi bir his bırakabilir. Ama eğer ilk gebeliğiniz ise bebeğinizin hareketlerini 20. haftalarda hissetmeye başlayacaksınız. Yani bebeğimin hareketlerini neden hala hissetmiyorum diye telaşa kapılmayın. Daha 20. haftaya kadar zamanınız var. Gebelik döneminde neredeyse tüm anne adaylarının herhangi bir şeye bir aşerme durumu olur. Yani o şeyi canı çok ister, onu yemek ister. Anne adayının ya da karnınızdaki bebeğin ihtiyacı olan besinlere aşerildiği düşünülse de aslında bu kanıtlanamamıştır. Tatlı ya da ekşi gıdalar özellikle arzu edilirken bazen de gıda dışı maddelere aşerilebilir. Bunlar toprak, tebeşir, buz, nişasta, kil olabilir. Eğer bu maddeleri aşeriyorsanız çinko ya da demir eksikliği yaşıyor olabilirsiniz ve böyle bir durum varsa doktorunuzu bilgilendirin lütfen. Bu maddelere duyulan aşırı yeme isteği gebelik dışında da görülebilir ve buna da pika adı verilir. Ve sevgili anne adayları, 16-18. haftalar arası sizin üçlü test ve dörtlü test yaptırabileceğiniz haftalar. Üçlü test denilmesinin nedeni kanda 3 tane gebelik hormonuna bakılır. Dörtlü testte de 4 gebelik hormonuna bakılır. Eğer 11-14. haftada yaptırdığınız ikili test sonucunda doktorunuz herhangi bir risk tespit etmediyse üçlü ve dörtlü testi önermeyebilir. Sizin kararınız. Dörtlü testin Down sendromu saptama oranı %80'lerde olduğu için bazı doktorlar ikili testten sonra dörtlü test yaptırmanızı da önerip bu ikisini beraber değerlendirmek isteyebilir. Bazen de ikili testi yeterli görmektedirler. Yine bu testlerde risk oranı yüksek çıkarsa doktorunuz size amniyosentez yaptırmanızı da önerebilir. Amniyosentez düşük riski taşıdığı için bunu yaptırmak tamamen siz anne ve babaların kararıdır.
Üçlü test, dörtlü test ve amniyosentez hakkında daha detaylı bilgiyi gebeliğin 17. haftasında anlatmaya çalışacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sevgili anne adayları, gebelikte yatış pozisyonları sadece konforunuz için değil, hem sizin sağlığınız hem de bebeğinizin sağlığı açısından da aslında oldukça önemli. Gebeliğin başlarında aslında bebeğiniz de henüz çok küçük olduğu için ve karnınız da çok büyük olmadığı için yatış pozisyonunuz çok da önemli değil. Ortalama 25-30 haftaya kadar istediğiniz pozisyonda yatabilirsiniz. Özellikle eğer yüzüstü yatmayı seviyorsanız bebeğinizin bu şekilde zarar görebileceğini, sıkışacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ama merak etmeyin, bebeğinizin etrafını saran amniyon mayi sayesinde bebeğinize herhangi bir zarar gelmez. Zaten karnınız biraz daha büyüdükten sonra isteseniz de rahat edemeyeceğiniz için yüzüstü pozisyonda yatamayacaksınız. O yüzden şimdi keyfini çıkarın. Aslında gebeliğiniz ilerledikçe sırt üstü yatmanız da bebeğiniz için biraz tehlikeli olabilir. Gebeliğiniz ilerledikçe büyüyen rahminiz sizin omurganız boyunca ilerleyen ana damarlarınıza baskı yapar ve bu nedenle annede kalbe giden kan akışı azalabilir ve tansiyon düşüklüğü de yaşayabilir. Aynı zamanda rahme giden kan da azalacağı için yani bebeğe giden kan miktarı da azalmış olacak. Bu nedenle ileriki dönemlerde siz de çok duyacaksınız. Sol tarafınıza ya da sağ tarafınıza yatmanız önerilir ama özellikle sol tarafa. Çünkü sol tarafınıza yattığınızda bebeğinize giden kan miktarı artışı daha da fazla olur. Hem de annenin böbreklerinden idrar daha kolay süzülür. El, ayak bileklerinde şişme, ödem azalmış olur. Bu arada tekrarlayan düşükleriniz olmuşsa ya da herhangi bir pıhtılaşma probleminiz varsa doktorunuz size günlük yapmanız gereken kan sulandırıcı ilaçlar reçete etmiş olabilir. Ve bu iğne bebeğime zarar verir mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Gebelikte verilen bu heparin plasentadan geçmez ve bebeğinize bu nedenle zarar vermez ve dolayısıyla da anne karnındaki bebeğe herhangi bir zarar vermez. Aksine gebeliğinizin devamı için gereklidir. Ve sevgili anneler, gebeliğinizin ikinci yarısında başlayan bacak kramplarınız olabilir. Bunu gün içerisinde de yaşayabilirsiniz ama en fazla gece uyku sırasında görülür ve uyku düzeninizi bozabilir. Bu krampların olabileceğini söyledik, evet, ama kramp girdi ve geçmiyorsa, bacaklarınızda şişme, kızarıklık, hassasiyet hissediyorsanız, bir bacağınız diğerine göre biraz daha sıcaksa, yani ısı artışı olmuşsa bu pıhtı işareti olabilir. Çok dikkatli olmalısınız. Çok nadir görülse de ciddi ve önemli bir problemdir. Peki bu krampları azaltmak için ne yapabilirim diye soracak olursanız, bacak bacak üzerine atmamaya çalışın. Uzun süre aynı pozisyonda kalmamaya çalışın. Yani sürekli oturmayın ya da sürekli ayakta kalmayın. Kalsiyumu ve magnezyumu yüksek besinler tüketmeye çalışın. Ama bu demek değildir ki ekstra multivitamin takviyesi alın. Kesinlikle doktorunuza danışmadan vitamin bile olsa herhangi bir ilacı içmeyin. Bol sıvı tüketin. Bunun dışında düzenli yürüyüşler yapmaya çalışın. Fırsat buldukça da sol yanınıza yatabilirsiniz ve tabii ki doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Evet, gebeliğinizin 16. haftasında tamamladınız sevgili anne adayları. Gebeliğin 17. haftasında biraz önce de söylediğim gibi bu tarama testlerine değineceğim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. 17. haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.